Şimdi Mahmut bir gelsene yanıma Allah aşkına bir gel. Gel. Gel abi gel. Bunu herkes seviyor. Hangi arkadaşımla tanışsa bu Mahmut'u seviyor ve uyuz oluyorum herif. Ölmedi gitti herif. yirmi beş senedir tanıyorum onu. Ya gene uzun yaşasın da. Ama yani neredesin Mahmut? E gel. Gel. Ben o kadar edepli bir uşaktım var ya, böyle pijamamı giymek için bile yan odaya giderdim. Beni içkiye bu alıştırdı. Beni böyle böyle rahatla... Bu, bu, bu barlarda çalıyor. Biz de üniversite öğrenciyiz. Bunun forsundan girerdik. Bize bir ısmarlardı. Sonra yıllar... Çıkarsana şapkanı çıkar ha. He. Ne yapıyorsun lan?
Öyle yaparlar ya.
Şimdi bütün karavanla biz bununla hareket ediyoruz. Yol, yola çıkıyoruz. Şoför uçakla gidiyor. Konakladığımızda da şoför arabayı teslim alıyor. Tam Karadeniz fıkrası gibi. Ben arabayı sürüyorum, şoför uçakla gidiyor. Mahmut da yol arkadaş. Bunu annem en başta hiç sevmedi. Bu geldik Erzurum'dan, Malatya Kayısı Festivali yıllar önce Mine. Geldik.
Malatya'dan geldik.
Malatya'dan geldik. Ben Malatya'yla Trabzon arasında o kadar uzun olduğunu ben Erzurum'da da biliyordum. Ulan git git yol bitmiyor. Geldik sabah annem bizi karşıladı. Don gülot böyle çıktı. O uşağım geldi uşağım. Sonra neyse Mahmut şimdi annem dertleşiyor benden. Bu uyuyor. Nur içinde yatıyor bu. Tamam daha kalkmadı. Annem diyor ki uşağım bu eve de her arkadaş getirilmez. Ne oldu anne dedim. E bu pis herifi nereden buldun? Dedim anne arkadaşım öyle deme manyak mı? Benim arkadaşım. Dedi uşağım biz anne uşağız anne dertleşiyoruz. Herif yıkandı hemamda. Yani banyoya hemam diyor. Hemamda yıkandı banyonun deliği tıkandı. Şimdi
Ya benden önce Volkan girmişti ama tabii.
<laughs> ya uydurma uydurma.
İlk önce sen girdin ama.
Diyor bana ki uşağım diyor banyonun deliği tıkandı fındık odununla zor açtım onu diyor. <laughs> Ya böyle neyse daha sonra böyle. Şimdi biz a, e, hep böyle Avrupa'da geziyoruz. Dünyanın her tarafına gidiyoruz karavanla. E, İtalya'nın o çizmenin tam topuğundan Brindisi'den Yunanistan'a geçmemiz lazım, tamam mı? Karavanla. Biraz da böyle kafamızda iyi oldu. Biz hızlı hareket ettik. Bir farklı bir gemiye bindik. Ben fark ettim ama neyse bindik gemiye. Gemi yıkılıyor. Kapılar kapanmıyor, zincirle kapatıyorlar. Adriyatik Denizi'ne bir açıldık. Dedim Mahmut biz yanlış gemiye bindik. Çünkü sekiz saat sonra Yunanistan'da olmamız lazım. Yunanistan'dan sonra İpsala, İpsala'dan Türkiye. Abi biz yanlışlıkla Arnavutluğa gidiyoruz. Bak yemin ediyorum. Gemi her an batabilir. Her tarafı dökülüyor. Tırların, tırlara bağladıkları zincirler kopuyor. Ben de e, fırtına yakalandık. Kapılar kapanmıyor. Eyvah dedim yani burada da ölmemeliydik dedim. Yani burada ölmemeliydik. Bu kadar emek verdim lan bari şu kızın büyüdüğünü görseydim dedim. Böyle dertleşiyorum. Dedim ben Titanic filmini gene hatırladım. Gittim karavanın arka minderinde, arka yatak odasına yatacağım. Bundan habersiz. Alt kata indim. Karavanı buldum tırların arasında. Bir tane Afrikalı kaçak çocuk vardı orada. Sus dedim sus. Gittim abi karavanda yatak odasına yüzüstü yattım ve şeyi düşündüm. Titanic filmini bakayım su ne zaman basacak burayı. Batacağız. Gemi batıyor, kırık, dökük. Yanlış gemiye bindik. Başka bir ülkeye gidiyoruz. Neyse. Sonra tırların halatları koptu. Lan dedim belki gemi batmaz, boğulmaz, tırlar beni ezecek. Dedim çıkayım dedim buradan. Çıktım iki üç dört kata, ön üst katta bunu buldum. Herkes panik halde Adriyatik Denizi'nde fırtına kopuyor, gemi batmak üzere, Mahmut sırıtıyor. Diyor bana gel gel gel.
Dedim ya hatunlar buldu da ya bir şey buldu, makine buldu, bir şey var ya. Ne oldu dedim ona. Açtı kot montunu abi. Montun, kot montun içinde şey vardı ya böyle cep gibi bir şey. Oraya şaşala koymuş viski. Bak bak viski var, viski. Ya gemi batıyor, herif neyin peşinde ya?
E mutlu ölelim bari ya. Zaten öleceksek. <laughs>
Ya böyle bir şey olamaz ya. Ben diyorum lan hap, yani bu kadar emek verdim. Çok emek, hakikaten hayata çok emek verdim. En az sizler kadar. Ha, böyle olmamalıydı ölüm diyorum. Yani başka bir ölüm bile güzel olmalı falan. Bok yana burada ölmemeliyim falan. Herif ama ondan sonra ben de gülmeye başladım bir on beş dakika sonra. Niye bilmiyorum tabii.
Bilmiyorum ben de.
O da Mahmud'un hüneri.